Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzun konusu evimizde böyle meraklı bir bücür varsa elektrik prizlerinden çocuğumuzu nasıl muhafaza ederiz? Kablolarımızı nasıl muhafaza ederiz? Bununla alakalı böyle bir çalışma yaptık. Çocuğu alabilir misiniz? Eyvah eyvah. Video için burayı açtım. Hemen gördüğünüz gibi çocuklar böyle kablolara falan meraklılar. Hemen buraları böyle kurcalıyor. Hem çocuğumuz zarar görmesin hem kablolarımız böyle kötü bir görüntü olmasın diye böyle bir tasarım düşündük. Burayı da böyle kapatınca kablolarımızı güvene almış oluyoruz ve çocuğumuzu da herhangi bir elektrik çarpmasına karşı korumuş oluyoruz. İçerisinde modemimiz var. Bizim modemimiz biraz kallavi olduğu için buraya ekstradan ekleme de yapmak durumunda kaldım. Modemi zor sığdırdım biraz içine. Onun haricinde böyle yoğun bir kablo görüntüsü var. Onu da böyle içine sakladık. Kapatınca tertemiz oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. İnternette Trendyol'da, N11'de kablo koruyucu, modem koruyucu şeklinde aratarak bulabilirsiniz. Kendiniz de böyle bir şey, yani gayet basit bir tasarımı var. Yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi benim modemim biraz büyük olduğu için arkasına bir sırada ekleme yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın arkasını görüyor musunuz? Arkasına bir sıra çıtadan şey yaptım, böyle çerçeve gibi. Bakın zor kapanıyor. İşte bizim modem biraz antika olduğu için açması kapatması bir hayli bizi zorluyor. Ama şu şekilde tamamdır.
Böyle bir ürüne sahip olarak hem evimize kötü kablo görüntüsünden kurtarmış oluyoruz hem de çocuğumuzun elektrik priziyle temasını kesmiş oluyoruz. Ürün gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet temiz bir görüntüye sahip. Bir tane kablo görüntüsü göremeyiz şu an. Ürünü beğendiyseniz videonun yorum kısmına ürünün linkini de bırakıyorum. Oradan sahip olabilirsiniz. Videomu izlediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.